Ufak birikimlerle nasıl altın yatırımı yapabiliriz? Bununla alakalı bir video çekeceğiz bugün. Bugün ons altının fiyatı üç bin doların üzerine çıktı. Bildiğiniz gibi dolar kurundan dolayı da ülkemizde şu an altın rakamları, gram altın, çeyrek altın epey yüksek fiyatlardan işlem görüyor. Şu an aslında bakalım tam anlamıyla fiyatına da bakayım. Kaç lira olmuş. Yani bugün evet ülkemizde gramın fiyatı üç bin yedi yüz otuz sekiz lira. Ee, tabii bu dijitaldeki fiyat. Çeyrek altının fiyatı ise altı bin yüz on iki lira. Bu fiyatlar hem makas fiyat farklarıyla, yani dijitalde de değişebilir. E, alım satım yaparken farklı oluyor. E, onun haricinde kapalı çarşıya gittiğimizde de, e, bu fiyatlar, e, farklılık gösteriyor tabii ki. Çünkü sürekli oynak bir piyasa. E, fiyatların da çok yükselmesinden dolayı artık bu aradaki marjlar açıldı. Neyse, e, şimdi biz ufak, e, tasarruflarla nasıl, e, yatırım yapabiliriz? E, altın yatırımı yapabiliriz? Ondan bahsedeceğiz bu videoda. Bunun, e, son iki yıldır, e, yapabildiğimiz bir metot bu. E, bu arada gümüş de bugün, e, kırk iki liraya dayanmış durumda. E, daha önceden gümüş videosunda da bahsetmiştim. Hala, e, gümüşün altına göre daha yüksek bir potansiyeli var. E, o yüzden hani küçük birikimlerle altın yatırım yapmak zor geliyorsa küçük birikimlerle, e, gümüş yatırımı da yapılabilir. Onunla alakalı gene başka videolarda, e, konuşuruz. Şimdi bugün Altın S, e, yani darphanenin altın sertifikası üzerinden, e, konuşacağız. Bununla alakalı şu an, e, yirmi yedi Mart'ta, yirmi yedi Mart iki bin yirmi beşte, e, kırk nokta doksan bir, e, kuruş, doksan kuruş gözüküyor. Yani kırk bir lira diyelim. Bugün kırk bir lira civarında işlem görüyor. Ekranda grafiği görüyorsunuz muhtemelen. E, yani bugün, e, bir borsa yatırım hesabı açarak, e, her kırk bir T L'niz karşılığında, e, bir darphane sertifikası, altın sertifikası alabilirsiniz. Bu darphane altın sertifikasının yani birkaç tane güzel tarafı var. Bunlardan bir tanesi tabii ki ufak birikimlerle böyle kırk lira elli lira gibi bir rakamla, e, altın yatırımı yapıyor, yapabiliyor olmanız. E, onun haricinde buradaki en güzel durumlardan bir tanesi, e, çok düşük komisyon ile bu, e, darphane altın sertifikasını alabiliyoruz. E, yani o makas farklarından daha cazip rakama geliyor. Çok ufak rakamlara geliyor. Yani makas farkı ödememiş oluyoruz burada. Bu da güzel bir artısı var.
Bununla beraber tabii ki e, dijitalden e, alış, alım satım yapabildiğimiz için e, mesela hesabınızda e, elli lira, yüz lira ufak e, bir rakam kaldı. Bunu hemen e, altın sertifikası alarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü e, hem sizi yormayacak, aklınızı e, sıkıntıya sokmayacak e, rakamlar bunlar. Yani yüz lira, iki yüz lira kaldığında ufak ufak bunu yapabilirsiniz. Daha büyük tabii ki toplu yatırımlar da yapmak e, mümkün. Yani yapılmayacak diye bir şey yok. Onun haricinde burada e, bir artısı daha var. E, bu darphane altın sertifikası, e, şimdi onu da grafikte göstereyim. Bu grafiğe sonra tekrar geri döneriz. E, şimdi bu grafikte altın ve e, altın sertifika, gram altın ve altın sertifikasının e, şeyini e, görüyoruz. Korelasyonunu görüyoruz. E, ucuzluk, pahalılığını görüyoruz. Çünkü aynı şekilde fiyatlar hareket etmiyor. E, bu grafik bire yaklaştıkça e, altın sertifikası, altın S, e, gram altına göre ucuzlamış oluyor. E, yukarı çıktığında ise e, daha e, gram altına göre pahalı oluyor. E, aslında bu uzun vadeli yaptığımız yatırımda önemli değil ama mesela e, her ay düzenli ufak ufak alım yapıyoruz ama bazen de toplu alım yapacak olabiliriz e, altın sertifikasından. O zaman nasıl olur? E, genelde bakın zaten iki bin yirmi ikiden beri işlem gören bir e, şey, e, sertifika. E, bire yaklaştığı yerleri tercih edebiliriz. Şimdi burada yukarı çıkmış. Tekrar bakın hani aşağı doğru geliyor. Toplu alımları şu bölgelerde yapabiliriz. Bu bölgelere geldiğinde, yani tabii burada şimdi şu an oluşan bölgeler mesela bir on ve üzerinde genelde e, pahalı oluyor ve buralarda mesela altın sertifikasını trade etme şansı da veriyor bize altın sertifikası üzerinden. Neyse şimdi uzatmayalım. E, gene e, bu grafik üzerinden trade etmek isterseniz ya da toplu alım yapacağınız dönemlerde bu grafik üzerinden bunu takip edebilirsiniz. E, etmeniz mantıklı olacaktır. Yani şimdi Altın sertifikasının başka bir güzel tarafını daha e, konuşalım. Altın sertifikasının e, bir diğer güzel avantajlarından biri ise elli grama tekabül ettiğinde aldığımız e, sertifika miktarı bunu e, Merkez Bankası'ndan yanlış hatırlamıyorsam fiziki olarak bize teslim ediyorlar. E, yani bu bazı e, şüpheleri de akıl, akıldan çıkarabilir. Onun haricinde şimdi kırk lira elli lirayla bize kimse gidip de bir kırk liralık elli liralık altın vermez. Bugün bir gram altın e, işte az önce bakmıştım üç bin yedi yüz müydü? E, üç bin yedi yüz elli civarında bir gram altın. E, bu üç bin yedi yüz elli liraya alamadığımız bir gram altını e, birazcık e, vade alabilir ama ufak ufak birikimlerle e, toplamış olacağız ve e, o gün geldiğinde e, elli grama ulaştığında elimize altını almış olabil-, alabileceğiz yani. O gün e, elli grama ulaşabilirsek ulaşırız. Ulaşılmayacak da bir şey değil aslında, sabredersen zaman biraz geçer ama ulaşılır. O yüzden yani altın sertifikası bugün e, üç bin, dört bin lira, işte altı bin lira gibi rakamlarla altın yatırımı yapamıyorsanız e, altın yatırımı yapmanızı sağlayacak, size avantaj sağlayacak bir e, enstrüman. Sadece bunu görmemiz lazım, yapabileceğimizi. E, şimdi ben söyledim. E, evet, belki mantıklı geldi, belki e, önemsemediniz. Ama yarın unutup e, şey yapmayın bunu yani, unutmayalım. E, eğer altın yatırımı yapmak istiyorsanız ve e, gram çeyrek size pahalı geliyorsa hemen e, bir hesap üzerinden, banka hesabı üzerinden altın S almaya başlayabilirsiniz. Ve belki bir yıl, belki üç yıl içinde elli grama ulaştığınızda da gidersiniz, e, altınlarınızı e, şey evinize alırsınız elli gramı. Bu sefer de evinizde saklarsınız. Yani e, aynı bir kumbara mantığı gibi, kumbara gibi biriktirilebilecek bir şey ve avantajlarını da saydım. Belki benim unuttuğum ya da hatırlamadığım, bilmediğim e, avantajları da vardır. Bilen varsa ondan da bahsederse sevinirim. Ve başka bir videoda görüşene kadar ben Samet, burası Yatırım Oyunu.